Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zombi Atak oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Hard'a girdik arkadaşlar. Hard'ımızda oynuyoruz arkadaşlar. Girdik oyunumuza arkadaşlar. Şimdilik zombi olarak doğduk arkadaşlar. Dördüncüyüz arkadaşlar oyunumuzda. Giyim. Uğur. Um. Ya da şu ya şu. Bu çok güzel. Heh. Şimdi arkadaşlar paramız da çok iyi. Güzel gidiyoruz. Yani. Heh. Böyle. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Oyunumuza geçtik. Allah sen nerede geldin büyük. Güncelleme mi geldi la? Geberin ulan. Ha, Allah öldüm öldüm öldüm. Oo, en sevdiğim zombilerden birisi geliyor. Gel gel lan gel. Ne istiyorsun benden? Al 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 geber. Lan, tamam, yani şey gebermeyin demek istedim. Canım bu ara bir. Lan. Şunu bir gebertirsem var ya. Efsane olmayacak. Arkadaşlar canımı görüyorsunuz yandan. Öldüm. Abi nasıl siz benden hızlısınız? Allah aşkına bir deyin ya. Bir söylerseniz vallahi, vallahi çok mutlu olacağım. Arkadaşlar ya bu nasıl bir şey? Hı? Arkadaşlar bugün hard oynuyoruz. Evet. Abi gelsin. Heh. Ha, lan gel. Ne? Neredeyiz? Ee, ben sevmediğim yer. Yok lan burası güzel. Buraya aha, geber. Bravo yapıyor. Şimdi geberin ulan. Tamam. Bir saniye. Hayır onunla patlıyor işte. Şunların kafasına kafası. Böyle tamam. Oy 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 oy. Oy benim büyüğüm işte ne olmuş benim evladıma. Arkadaşlar öldük ya. Bu arada arkadaşlar yeni gelenlere bir like bir de yorum atarsa bir de e, abone olursa arkadaşlar çok ama çok mutlu olurum.
Yani o kadar mutlu olurum ki. Şimdi gel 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 gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Arkadaşlar onun canı çok az. Öldü. Öldü. Öldü mü öldü. Heh, tamam. Arkadaşlar ikinci oyunumuza geçtik. Kafana kafana. Ne yapıyorsunuz? Şöyle şöyle. Dur ben şu ne güçlendirme mi taksam ki? Güçlendirme mi? Bak. Arkadaşlar ah, dur bir tane aç. Şuna. İyi. Tamam. Uy. Hadi o zaman paralar gelsin. Tamam. Arkadaşlar şimdilik zombileri kesiyoruz. Şimdi böyle böyle tarla tarla tarla. Oo arkadaşlar on beş bin paramız oldu. Gelin lan, geberin lan. Geberin lan. Oo, öldük abi, tamam abi tamam. Gelmeyin lan. Geberin ulan. Geberin diyorum size. Hı, geldi. Geberin. Arkadaşlar direkt öldürüyoruz. Evet, tara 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 tara. on bir ile geldi. Arkadaşlar yakında kendime pet alacağım. <clears throat> Ee, yani şöyle diyeyim. Daha da kendimi geliştirdiğimde böyle yanında görüyorsunuz para var. Yani şey kendimi iyice geliştirdiğimde arkadaşlar kendime pet falan yani güçlendirme falan alacağım arkadaşlar. Eğer daha da çok böyle zombi atak istiyorsanız yani Roblox videosu arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmazsanız yani atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. De o beni takip etmese. Geber, geber, geber. O kadar da vuramaz. Hı. Ee, e, evet yani atarsanız daha da çok böyle şey gelebilir böyle. Heh, heh, şey nedir lan? Heh. E, zombi videosu arkadaşlar. Don. doksan altı level olduk arkadaşlar bu ara. Yanında görüyorsunuz orada level, level var arkadaşlar. Şurada level doksan altı diye arkadaşlar. Görmeyenler için yani e, tekrar izlesinler. Tekrar alta alta baksınlar yani. Belki öyle görebilirler arkadaşlar. Yani. Tar tar tar.
Geber ulan. Oy. Tamam böyle böyle. Arkadaşlar zombi atan ne olduğunu sanırım bilirsiniz yani. Bilmeyenler için söylüyorum. Bir tane zombi oyunu arkadaşlar. Geber kafasından kafasına. Arkadaşlar vallahi öldürüyoruz ha. Ben kılıçla dalacağım. Ha. Arkadaşlar bak yakınlaştığımızda ölüyoruz. Ha, oha işte şimdi hareket etmeye başlayalım dedi. Geber ulan. Uy. Lan. Nereye ışınlanıyorum belli değil. Hadi. Öldü. Arkadaşlar dört yüz T L geldi. Arkadaşlar dört yüz T L. Evet yanlış duymadınız. dört yüz T L. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş bile arkadaşlar. Geber lan. Ne arkamdan geliyorsun Allah Allah. Oh. Bum. Hayır hayır onu. Arkadaşlar böyle bir tane kırmızı zombi var. Bunun iki tane aynısı da var arkadaşlar. Ama bu kırmızının bir, bir tanesi patlıyor arkadaşlar. Canınızı götürüyor ve ben de öldüm. Öldüm abi. Öldürdünüz zaten. Bir de öldürmeniz kaldı. Uy doksan yedi level. Hadi yaşar mıyım? Hadi kanka şu küçükler neyse. Hadi hadi küçük. Hadi küçük bir git lan. Git lan. Hadi. Göberin ulan. Ben Türk milletiyim ulan. Var mı lan? Benden daha iyisi. Yok. Ben Türk milletine asla ama asla bırakmam. Lan hayır hayır hayır. Lan işte şimdi geberdik. Aha. Pardon yanlış oldu. Birazcık tam tersi oldu arkadaşlar. Nasılsın lan? Pro oyuncu mu? Selam pro oyuncu. İşte şimdi gerçek oyunumuz başlasın. Hadi Türk olmanın vakti geldi arkadaşlar. Geber ulan. Sizi ben bıçakla bile gebertirim ulan. Ailem için, Naim Süleyman için ulan. Allah Allah. Arkadaşlar buraya yani buraya kadar izlediğinize kadar yani eğer böyle daha da çok şey zombi atak videosu is şey istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir, birazcık buraya kadar izlediyseniz de bir, bir abone ve like atmayı unutmazsanız var ya beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Aha öldük. Game over. Game over.
Lan gel lan gel. Gel gel. Heh, aferin kız. Lan gitme. Gitme bir yere. Gidersin ölürüm ben. <laughs> Şaka şaka. Gel lan gel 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 oğlum gel lan. Ha işte. Oğlum gelir misin? Ha üç oldu, kapak olsun. E ne yapacağım ne yapacağım Muhittin amca Muhittin amca Muhittin amca. dört olduk arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Böyle tamam abi. Tamam abi tamam. Tamam abi. Abi abi abi. yirmi tamam yirmi bir mi? Oha oğlum sana. Arkadaşlar pet yeri burası, pets yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yani. Hı. Arkadaşlar güçlendirme yeri de var. Silahlarınızı istediğiniz kadar güçlendirebilirsiniz. Hı, tamam. Oy, oy. Paralar gelsin, paralar paralar. Tamam göbert abi göbert. Aa kız öldü. Geçmiş olsun. Ciddi tavuta gitti artık. Çok geç. Lan. Şimdi arkadaşlar kestik. Arkadaşlar on dakika olmuş. Sizin için biraz daha ım, durabilirim. Yani. Geberin ulan. Arkadaşlar mesela çok beğendiniz diyelim. Kanalıma abone ve abone atmışsınız diyelim. Size eğer daha da siz beğenin yeter kardeşim. Ben size var ya milyonlarca zombi videosu çekerim abi. Anladınız mı? Siz sadece beğenin ya, bu kadar abi. Ve abone atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmazsanız yani. Bu kadar abi. Sonra böyle bu kadar. Oğlum bomba geldi diye zannettim. Arkadaşlar bilmeyenler için bomba da var yani. Hadi şöyle bir kafadan. Hadi şöyle bir kafadan. Hadi ya. Geberin ulan. Geberin geberin ulan. Tamam. Tamam abi böyle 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 böyle. Tamam işinizi bitirdim ulan. Arkadaşlar bu turdan sonra e, üçüncü bölümde şey şurada şey Wave iki yazıyor. E, üçüncü bölüme geldiğimde arkadaşlar videoyu kapatacağım. Yani size öyle diyeyim. Ya da bilmiyorum. Belki daha da durabilirim. Bana üçe geldim mi? Aha. Geldi bile arkadaşlar. Dur şu zombiyi de öldürdüm arkadaşlar sizin için. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Uy on altı mı? Dur doksan yedi level olmama çok az kaldı. O kadar yapayım da. Öyle şey videoyu kapatayım. Geber lan. Geber lan. Heh. Tamam. Oğlum, oğlum mini minnacık ya. Bir tane zombi öldürürsem olur mu? Vallahi oldu. Arkadaşlar doksan sekiz level olduk. İzlediğiniz için yani çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Yeni gelenler buraya kadar izlediyseniz de lütfen ama bir kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok şey ederseniz yani şey olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve dörde geçtik zaten arkadaşlar sizin için. Dur şu zombiyi de keseceğim artık be. Arkadaşlarım için ulan. Geber ulan. Bıçakla keselim arkadaşlar. Türk milleti tamam. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Şunları da keseyim iki tane. Tamam. Arka dur şunu da keselim. Tamam arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz arkadaşlar.